Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, yüz on altıncı soruya kadar geldik. yüz on altıncı soru. Ben yavaş yazdıracağım. Ancak siz mesela yazamazsanız, yetiştiremezseniz video olduğu için durdura durdura yazabilirsiniz arkadaşlar. yüz on altıncı soru. İman rükün bakımından kaç kısımdır? Yani iman kaça ayrılır? Sorumuz bu. Mesela diyelim hemen durdur, soruyu yaz, tekrar hareket ettir videoyu, devamını öyle yaparsın. İki kısımdır. Cevabını veriyorum. İki kısımdır. Bir, bir, dil ile ikrar etmek. Yani bu şarttır. Dil ile ikrar ne demek? Yani kelime-i şehadeti dil ile söylemektir. Nasıl söyleyeceğiz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyeceğiz. Bu şart. Yani bir gayrimüslim, bir kafir olan birisi Müslüman olmak istiyorsa kim olursa olsun bunu dille söylemesi şarttır arkadaşlar. İmanın ikinci rüknü, yazacağımız ikinci rükün, kalp ile tasdik etmek. Ne demek bu? Kelime-i şehadeti söyledik ya, kelime-i şehadetin manasını kalp ile o manaya inanmak ve doğru olduğunu kabul etmek. Yani sadece dille söylemek yetmiyor. Evet, Allah'tan başka ilah yok. Buna ben inanıyorum. Hazreti Muhammed onun Resulüdür. Buna da inanıyorum. Kalben de bunu tasdik etmek lazım. yüz on altıncı sorumuz bu arkadaşlar. Geldik yüz on yedinci soru. yüz on yedinci soruyla yüz on sekizinci soru madde madde uzun. Ee, inşallah bugün o iki soruyu yazdırarak e, bugünkü dersimizi bitirmiş olacağız. Ee, yüz on yedinci soruyu yazıyorsunuz. Peygamberimizi örnek almış bir müminin özellikleri nelerdir? E, tabii biz kimi örnek alacağız hayatımızda? Kadınımız, erkeğimiz, e, bütün hayat yaşantımızda biz Resulullah'ı kendimize örnek alacağız. O zaman bizde ne gibi özellikler olması lazım? Sorumuz bu. Şimdi bir, iki, üç diye on bir madde sıralanacak. Tek tek yazıyoruz arkadaşlar. bir. Yani peygamberimizi örnek almış bir müminin özellikleri nelerdir? bir. Alçak gönüllü olması lazım. Yani alçak gönüllü olmamız lazım. Güler yüzlü ve merhametlidir. Alçak gönüllü, virgül, güler yüzlü ve merhametlidir. Birinci madde bu. Demek ki biz de böyle olacağız. Alçak gönüllü olacağız. Güler yüzlü olacağız. Böyle misafirlikle gittik ya da misafir geldi, güler yüzlü karşılayacağız. Ya da sokakta bir arkadaşımızla karşılaştık, tebessümlü karşılaşacağız. Çok önemli bunlar kardeşim. Somurtmayacağız, suratımızı asmayacağız. Ve merhametli, yani acıyacağız yani böyle acıma hissi olacak bizde.
İkinci maddeye geliyoruz. Dürüst ve doğru sözlüdürler. Asla yalan söylemez. Bir müminin kitabında yalan asla olmaz arkadaşlar. Hep doğru olacağız. Doğru olan, olan kazanır. Dünyada da ahirette de kazanır. Tabi yalanın söyleneceği yerler var. Birkaç tane işte anne baba birbirine dargın. Mesela annene diyebilirsin babam çok üzülüyor senin sana bunu dediği için. Babana da dersin ya annem böyle demek istemedi falan, hani sen yanlış anladın gibi mesela tatlı yalanlar e, bu dinimizde caiz. Ama bunun dışında e, efendim niye gelmedin? E, hastaneye gittim. Yalan konuşuyorsun. E, niye efendim bunu yapmadın? E, işte şundan sebep yalan konuşuyorsun. Yani keyfi yalan konuşmamak lazım. Müslümanlığımıza yakışmaz. Hazreti Muhammed'i örnek alan bir kişiye hiç yakışmaz. Üç kardeşlerim, anne babasına iyi davranır, onlara of bile demez. Peygamber Efendimiz'e örnek alan kişinin üçüncü özelliği anne babasına iyi davranır, onlara öf bile demez. Dördüncü özellik güvenilirdir, emanete asla ihanet etmez. Güvenilirdir, emanete asla ihanet etmez. Beşinci özelliğimiz, bir Müslümanda olması gereken beşinci özellik, çok sabırlıdır. Pes etmez, gevşemez, hiçbir güçlük onu yıldırmaz. Yani mücadelesine devam eder. Hastalanır, e, yaptığı işi tam beceremez ama devam eder, ısrar eder ve onu e, başarır. Beşinci maddeyi bir daha okuyorum. Çok sabırlıdır, pes etmez ve gevşemez. Hiçbir güçlük onu yıldırmaz. Altıncı maddeye geldik. Sinirlendiğinde öfkesini yener ve insanların kusurlarını affeder. Bu özellik kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Muttakilerin özelliği olarak onlar sinirlendiğinde öfkelerini yutarlar buyuruyor Allahu Teala, muttakilerin özelliği. Allah'ın sevdiği kulların özelliği bu. Bu çok önemli bir özellik. Sinirlendiğinde öfkesini yener. Yani o sinirliliğin gereğini yapmaz. Vurmaz, kırmaz, talak vermez vesaire, zarar vermez mesela. Sakinleşir ve o öfkenin gereğini yapmazlar. Yedinci maddeye geldik. Yalnızca Allah'a tevekkül eder. Yalnızca Allah'a tevekkül eder. Yedinci madde bu. Yalnızca Allah'a tevekkül eder. Sekiz, iyilik yapar. İyilik yapar. İnsanlara, hayvanlara, tabiata, doğaya hep iyilik yapar. Kötülerden, kötülüklerden sakınır. Kendisi kötülüklerden sakınır ve sakındırır. İnsanları da sakındırır. Evet.
Dokuzuncu maddeye geldik. Helal ve temiz olan şeylerden yer. Helal ve temiz olan şeylerden yer. Yani haram olan şeyleri yemez, onlara bulaşmaz. Temiz olan şeyleri ve helal olan şeyleri yer. on. Onuncu madde, Allah'ın sevdiğini sever, sevmediğinden uzaklaşır. Allah'ın sevdiğini sever, sevmediğinden uzaklaşır. On bir son madde, cömert ve hayırseverdir. Cömert ve hayırseverdir. Şimdi kardeşlerim hemen yüz on sekizinci soruyu yazıyoruz. yüz on sekizinci soru, yani iki rekat namaz. Burada soruda iki rekat sünnet veya farz nasıl kılınır diye sorumuz bu. İki rekatlık sünnet ve farz. Çok var. Sabah namazının sünneti var, sabah namazının farzı var, öğlen namazının son sünneti var, akşamın sünneti var. Bunlar hep ikişer rekattır değil mi kardeşlerim? Yatsı namazının son sünneti var. Bu sünnetler ve iki rekat farzın kılınış şekli ikisinin de aynı. Nasıl kılınır diye sorumuz. İki rekat sünnet veya farz nasıl kılınır? Arkadaşlar şunu unutmayın. Bütün namazlarda hangi namazı kılarsak kılalım, ister sünnet olsun, ister farz olsun, ister e, kuşluk olsun, ister teheccüd olsun, ister kabir nur olsun, hangisini kılarsak kılalım ilk önce niyet edeceğiz. Ya Rabbi niyet ettim öğlenin sünnetini kılmaya. Ya Rabbi niyet ettim akşamın farzını kılmaya. Ya Rabbi niyet ettim kuşluk kılmaya. Ya Rabbi niyet ettim işrak kılmaya diye bütün namazlara niyetle başlayacağız. Bir, niyet ederiz. Ya Rabbi niyet ettim bugünkü nokta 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 namazın sünnetini ya da farzını kılmaya diye. Bunu birinci madde bu. İki, niyet ettikten sonra bu niyeti ettik. Ne yapıyoruz? Tekbir alınır. Allahu Ekber diye erkekler e, avuç içlerini kıbleye doğru çevirir ve e, parmaklarını kulak memelerine değdirir. Allahu Ekber der. Kadınlar tabii şurada göğüs hizasında Allahu Ekber derler. Bunu yaparız, bunu deriz. Allahu Ekber dedikten sonra ellerimizi bağlarız şu şekilde göbeğimizin altından ve hepimiz kadın erkek tekbir aldıktan sonra Subhaneke'yi okuruz. Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebarekesmik ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Ve celle senayik okumuyoruz, o cenaze okunuyor. Subhaneke'yi okuduktan sonra e, Subhaneke'yi okuduktan sonra bu şekilde anlatmanız yeterli. Madde madde anlatmasanız da olur. Subhaneke'yi okuduktan sonra Eûzü Besmele çekilir bütün namazlarda. İlk başta böyle yapılır. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elham-ı Şerif okunur. Elham'dan sonra besmele çekmeyiz arada. Hemen e, sure okuruz ya da bir, bir ayet-i kerime okuruz. Yani Elem Tere okuruz mesela Elham'dan sonra. Sonra Allahu Ekber deyip rüküye gideriz. Rükuda üç kere Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Azim diye üç kere Subhane Rabbiyel Azim deriz rükuda.
Semiallahu limen hamide diyerek doğruluruz. Doğrulduktan sonra Rabbena lekel hamd deriz. Sadece bu rükudan kalkarken farklı bir zikir diyoruz. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Geri kalan bütün intikallerde kıyamdan rükuya, efendim ayaktan secdeye, iki secde arası, secdeden ayağa kalkarken hep tekbir Allahu Ekber kelimesiyle hareket edeceğiz. Bunu da unutmayalım kardeşlerim. Ve tabi rükudan kalktıktan sonra Semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamd, Allahu Ekber diyoruz, secdeye gidiyoruz. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la diyoruz. En az üç, beş de olur, yedi de olur. En azı üçtür. Bunu diyoruz. Sonra e, doğruluyoruz Allahu Ekber diye. Bir daha iki, iki secde yapıyoruz ya, bir daha secdeye gidiyoruz. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la deyip Allahu Ekber deyip bu sefer ikinci rekata kalkıyoruz. Dikkat edin. İkinci rekata direkt besmele ile başlanıyor. En başta eûzü, ondan sonra eûzü yok. Sade besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye elhama giriliyor. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin amin. Lilafi Kureyş ilafihim rihlete şita. İkinci sureyi okuyoruz. Yine aynı birinci rekatta olduğu gibi rükû, secde ve oturuş. İki rekat kılıyoruz ya, oturuş. Son oturuşa oturduk. Ne yapıyoruz? Bir, ettehiyyatı okuyoruz. Salli bariyi okuyoruz. Rabbenaları okuyoruz. Ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sağ ve sola selam vererek namaz kılmış oluyoruz. Kardeşlerim.